Telkâri sanatı. Telkâri, geçmişi M.Ö. 3000 yıllara dayanan ve anavatanı Mezopotamya olarak bilinen geleneksel bir el sanatıdır. Ülkemizde görüldüğü ilk yer Mardin Midyat olup sonrasında Ankara Beypazarı ve Trabzon'da da yoğun olarak uygulandığı bilinmektedir. Telkâri sanatı, tel örme ve vaf sanatı olarak bilinmekle beraber çift işi olarak da anılmaktadır. Bu sanat önceleri hanımların takunyalarında uygulanmış, sonrasında kullanım alanı oldukça genişlemiştir. Telkâride model hazırlama. Tasarımı düşünülen telkâri modeli birebir ölçülerde bir kağıt üzerine çizilir veya modele uygun ölçülerde malafalar kesilerek hazırlanır. Düşünülen tasarıma uygun kalınlıklarda çatı ve iç dolgu telleri kalınlıklarıyla belirlenerek yazılır. Kullanılacak taşın rengine ve milimine karar verilerek notlar alınır. Modele uygun iç dolgu teknikleri seçilerek belirlenir. Böylece düşünülen tasarıma uygun malzeme tespiti yapılarak hazırlanır. Telkâri sanatında 24 ayar saf altın veya 1000 ayar has gümüş eritilerek yuvarlak tellere dönüştürülür. Mikron kalınlığındaki kalın olan yuvarlak teller silindirden geçirilerek yassılaştırılır ve telkârinin çatı malzemesi hazırlanmış olur. Mikron kalınlığındaki ince teller ise sıkıca tavlanarak ve sıkı bir şekilde burularak sonrasında silindirden geçirilip yassılaştırılır ve telkârinin iç dolgu malzemesi bu şekilde hazırlanmış olur. Telkâride hazırlanan teller sık sık tavlanmalıdır. Çünkü işlem esnasında soğuyarak teller sertleşir. Tele rahat şekil verebilmek için sık sık tavlanıp yumuşatılması gerekmektedir. Çatı tellerimizi tavladıktan sonra uygun ölçülerde hazırladığımız malafamıza çatı telimizi sararak arzu ettiğimiz çiçek formundaki çanak sayısı kadar sarma işlemini gerçekleştiririz.
Farklı tel örme teknikleri ile oluşturulan telkari iç dolguları benzedikleri şekillere göre adlandırılırlar. Tasarıma uygun bir şekilde hazırlanmış çatı telleri kafes haline getirildikten sonra yine uygun formlarda tercih edilen iç dolgu teknikleriyle doldurularak oluşturulur. Telkaride mekik dolgu, badem dolgu, spiral dolgu, S, böbrek, çivi, vav dolgu, zikzak dolgu ve benzeri dolgular benzedikleri şekillere göre isimler alırlar. Mekik dolgu için birazcık spiral yaptıktan sonra her iki tarafından genişlik vererek sarma işlemini gerçekleştireceğiz. Ve çiftimiz yardımıyla kırarak veya genişlik bırakıp elimizle kıvrım vererek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Her iki tarafından tasarımımıza ve çatımıza uygun ara mesafelerini bırakarak sarma işlemimize devam edeceğiz. Çatımızın büyüklüğüne göre sardık. Uygun mu diye ölçerek uygun yerinden keseceğiz. Azıcık genişleterek yerleştireceğiz. Sonra tekrar sıkıştırırız. Kestiğimiz yeri de çatının içerisine dikkatlice yerleştirip sıkıştırırız. Mekik dolgunun ara boşluklarına dengeli olacak şekilde çiftimizin yardımıyla ayarlıyoruz. Kenar kısmından sıkıştırarak iç dolgumuzun düşmesini engelleyeceğiz. Her bir çanağımızı bu şekilde doldurduktan sonra kaynağı hazır hale getireceğiz. Badem dolguyu da yine çiftimizin yardımıyla birazcık iç kısmında spiral oluşturacak şekilde başlıyoruz. Tasarımımıza uygun spirali artırabiliriz.
Burada da bir tarafında genişlik bırakarak diğer tarafını yuvarlayarak badem dolgumuzu gerçekleştiriyoruz. Ara mesafelerini eşit olacak şekilde genişliği ayarlayıp çatımızın genişliğine göre sarma işlemimizi devam ettireceğiz. İç dolgu telimizi de çatımızı birazcık genişletip ezmeden düzgünce yerleştirip araya sıkıştırdık. Badem dolgumuzun ara boşluk mesafelerini de dengeli bir şekilde çiftimizin yardımıyla ayarladıktan sonra çatımızın da dış şeklini bozmadan hafifçe sıkıştırarak bütün çanaklarına da aynı işlemleri yaparak kaynağı hazır hale getireceğiz.